Bu oyunun müziği mi Spotify'dan mı geliyor onu anlamadım ya. Bir dakika. Ha, Spotify'dan geliyor. Oyunun müziği değil. Bir an nereden geliyordu bu müzik? Tamam dur başlayalım hadi. Hoş buldum. Ne yapıyorsun ya? Nasılsın? Nerelerdesin? Biz hala şunda seksen beş gün yapamadık. Hadi başlayalım. O arada konuşuruz zaten. Ya ben şunu şuraya alsam ya. Bir dakika. Bir dakika. Ufak bir değişiklik. Al şunu. Sil sil sil. Bir dakika. Şunu şuraya alayım. Görmüyorum çünkü. Öyle yapınca. Şu şurada dursun. İyi. Daha güzel görürüm şimdi. İyi ya, ne yapayım Fatih? Öyle. Yayın açayım dedim. Malum yayın günümüz. Ama bugün kısa bir yayın olacak ya. dokuzda başladım. on ikide falan kapatırım. Kanka son bir buçuk ay kaldı ya şimdi sınavla, sınava falan. Bir tık daha e, düzenli çalışmam lazım. Müziğin sesini şöyle bir tık kısayım ve devam edelim. O arada da konuşuruz zaten bu akarken. <clears throat> Tamam sen de şuradan gel. Ee, ders çalışıyorum ben de ya. Cuma'ya kadar bin soru verdiler. Cuma'ya kadar bin soru. Hangi ders olduğuna bağlı. Matematik falansa imkanı yok, yapamazdım mesela ben. Bu ne ya? Şurayı ters vermesine sinir oluyorum. Dur ya, hatta böyle değil, şöyle yapayım burayı. Şöyle. Şuraya da bir trafik lambası koyarız. Her dersten. Siz naneyi yemişsiniz. Ben de matematik soruları benim ezelden beridir çok yavaş. Yani bir soru için çok fazla zaman kaybediyorum. Şuradan şuraya yol çeksem bu arada daha iyi aslında. Ama daha sonra yaparım. Ya da yapsam mı ya? Sonra bir şuraya bir şey çıkıyor. Bizim planlar yok oluyor. Dur. Böyle şöyle. Ay. Trafik lambası mı kavşak? Trafik lambası. Dur şunu sil. Şuraya. Şunu sil. Buradan da buraya. Tamam.
Yeni matematik bitiriyor. Yine matematik bitiriyor ama. Hatta var ya, şunu şuraya verebilirim ha. Ya şunu, şunu şuraya vermek yerine şuraya versem sanki daha iyi olacak. Şunu direkt yola. Ee, ha köprüm varmış lan. Köprüm yok zannettim bir an. O zaman şunu da bağla. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Biz bu ekran kartını, yani şu üstteki barı doldurana kadar bir tık fazla reklam izleyebilirsiniz. Hani böyle çok abartmadım ama bir tık daha fazla yani. Küçük bir tık. Zaten abone olanlara reklam gözükmüyor. Yani o farklı da abone olmayan kişilerde bir tık fazla reklam gözükebilir. Nereye koyacağız dedik biz onu? Şuraya koyacağız dedik. Mavi. Mavi, mavi, masmavi. Köprüm bitti ki. Ee, buraya da gelmiş. Şöylece götürsem. Bu mavi hiçbir yere bağlayamam bu arada. Ha yo, şöylece bağlarım. Şunu şuraya bağlarım. Şunu da şöyle çekerim. Kırmızı geldi. Kırmızılar zaten gelebiliyor. Çay da buz gibi olmuş. Nerede o koyu mavi? Şurada. Şu şuradan gelsin. Bu da şuradan şöylece bağlansın. Köprü mü? Trafik lambası mı? Köprü. Trafik lambam zaten var. Hmm. Hmm. En mantıklısı böyle herhalde. Her yere her yere bağlamak. Şuradan gelse buradan buraya gelecek. Bir de şeyi ben böyle baş, başka yayınlarda, yayıncılarda falan şeyi görüyordum böyle. Altta hakkında kısmının sağında şeyler oluyordu böyle. Mesela hani abonelik, takipçi hedefi oluyordu. Ulan bakıyorum bakıyorum nereden şeyler koyuyorlar. En son gittim internete yazdım. Meğer basitmiş. Zaten kendinde varmış. Direkt Twitch'in entegra entegrasyon falan değilmiş.
Şuradan şuraya yol mu çeksem ya? Ay dur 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 sen değil. Tabii şöyle çeksem, şunu şuraya bağlasam. Bence daha mantıklı oldu. Şu otobanın mantığını hiçbir zaman anlamadım zaten. Ona da bir bakmak lazım aslında. Ne demek o otoban da. İşte kim uğraşacak ki ona. yüz altmış dokuz. Sesini kapatmayı unutmuşum. Tuğkan Gönültaş kendi hikayesinde bir ekleme yapmış. Vay be Tuğkan abi. Bir de Twitch'ten gelmiş. Koyalım şunu şuraya. Çok dikkat dağıtıyor be telefon da. Yayında da aynısı, derste de aynısı. Vallahi. Benim mikrofonum açık mı lan? Ha açık. <laughs> Bir an dedim acaba açık mı değil. Şimdi şunu şunu şöyle yaparız. Şunu da şöyle yaparız. Şunu şöylece bağlarsın. Şu aradaki yolu kapatır şuraya çekeriz. Kırmızı level atladı orada. Kırmızı level atladı ama bak şöyle yapabilirim abi bu arada bunu. Şöyle yapabilirim. Bir dakika. Ee, sen de ama hiç istediğim gibi gelmediler de. Dur ya şunu sil ya da. Şunu şuradan şuraya da bağlasam iyi olur aslında. Yani şöyle bağlasam. Şunu zaten başka bir yerden bağlayamam şu yolla. Şunun ucunu bağlayabilirim. Köprüm yok. Harika. Oyun kırmızılar üzerinden dönecek herhalde ya. Çok kırmızı verdi. Otoban yine istemiyor. Kavşak. Kavşağı da kullanacak yer yok ki yani. Tamam kavşak var da. Köprü lazım bana.
Şuraya bir kavşak koyabilirim koyarsam. Şuralara bir yerlere. Mesela bunda bunun çakışması biraz mantıksız. Ver şunu şöyle. Burası maviler sokağı olsun. Harbi la biraz G T A San Andreas'taki çete sokaklarına benzemiyor mu? Böyle renkli renkli her biri bir yerde. Bak buralar sarılar böyle. Burası mavi, burası kırmızılar. Yok, sarıyı oraya bağlamak mantıksız bence. Şuradan şöyle gelmez. Dur dur şöyle yapayım. Şunların hepsini şu tarafa vereyim. Böylece yapayım. Aa, vay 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 vay. Şu, dur bir dakika, bu ne? Benim neyim var? Köprüm yok hala. E, köprüm yoksa bunu nasıl bağlayacağım buraya? Şuradan bir tanesini alıyorum. Şunu alıyorum. Bunu alıyorum mecbur. Bunu alıyorum, buraya vereceğim. Kavşak. Hala kavşakla otoban veriyor ya. Köprü verse. Bir dakika şey yapalım. Dur şunu bir tık. Şimdi dur bir dakika. Şunu şuraya, şunu da şuraya. Şunu da şöyle yaparız. Şuraya da bir tane trafik lambası attım mı? Şuraya da bir tane trafik lambası. Köprü gelirse şurayı yine bağlarım. Şuraya da bir tane trafik lambası. Dur bir tık yanlış olmuş. Bir tık yanlış. Şunu şuradan çek. Şunu kapat. Şuraya bir tane trafik lambası lazım herhalde. Aleykümselam Sinan, hoş geldin. Bence işe yaradı. Ama şu var. Şunu. Kırmızı var şurada. Şu ne? Bu niye burada? Şuradaki sarının bir tık dolması normal. Köprü verdiğinde bunu buraya bağlayacağız. Üç tane daha gelecek buradan. Gerçi bunlar buraya gidiyor ya biraz da. Şunu da şuraya bağ. Buradan gelecekler. İyi Sinancığım, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat? Trafik lambası, otoban. Oğlum bir köprü ver lan.
Tamam, burayı her türlü alırlar. Hatta şöyle yaparım. Şu alttaki yolu kapatayım mı? Oraya mı dön? Buraya dönerse kapatacağım. Buraya dönüyor. Hayır, şurayı kapattım. Çok saçma oldu ya yine. Ama benim şeyimden saçma olmadı. Saçma verdi oyun direkt. Bir dakika ya, bunun sesi ne kadar? Direkt oyun saçma verdi yani şeyleri. Hatta bak, bak köprü verdi bak, sonunda ver. Bağla şurayı. Şunları şu taraftan çıkaralım. Şuraya alalım. Bu ne abi Allah aşkına yani, şuradaki yol ne böyle ya? Şunu şuraya bağla. Şunu da götür. Şurayı kır. Başka nerede böyle trafik oluyor? Şurada oluyor. Tamam, yeşiller bak üstten gidiyor artık ama gerçi buradaki yolu kırdık diye üstten gidiyorlar. Trafik lambası mı köprü mü? Köprü bence. Hey Kayrio, hoş geldin. Oyunun amacı ne? Oyunun amacı ne biliyor musun? Bak şimdi. Burada mesela mavi renk var ya. Buradan iki tane, her bir şeyden iki tane araba çıkıyor şu küçüklerden. Burayı, buranın şu kargolarını almaya çalışıyoruz. Oyunun amacı bu. Şunu şöyle, şunu da şöyle yaptım. Ve burası dol, bak mesela burası dolmuş ya, buraya daha fazla şey lazım. Şunu şuradan bağlarız. Bak bunları aldılar. Sıkıntı yok artık burada. O adam bayağı aldılar hem de. İt gibi aldılar orayı. Tamam, burayı da alırlar.
Bir dakika lan, ne oldu burada böyle? Her yer bir kontrol. Bunların hepsini bağlamak gerekiyor yola. Yoksa gitmiyorlar yani kendi kendilerine. Bağlanmadık başka bir şey var mı yola? Ufak bir kontrol ve yok. Tamam. Şimdi şurası bir sıkıntı. Bir de şurası sıkıntı sanırım. Oha dur lan, dur dur dur. Oğlum burası gitmiş ya. Şunu şuraya bağla. Şurayı kır. Şunu şuraya bağla. Şurayı kır. Şunu da getir. Şuraya bağla. Şuraya bağla. Şunu da hatta şuraya bağlayalım. Şöyle çıkartıp şöyle de şurayı kır. Bir dakika bir dakika. Oyun gidiyor şu anda. Şunu şuraya. Harbi harbi oyun gidiyormuş yani. Şunu unutmuşuz ya burada. Hem ödev yapıyorum hem seni izliyorum. İyi ya, zaten öyle çok bir şey kaçırmıyorum. Bu oyunda biraz chill oyun olduğu için. Kavşak mı köprü mü? Köprü. Bir yerler yine patlıyor bu arada. Şurası mesela. Kırmızılar buraya çok daha çabuk gelmeli. Vallahi pek bilemedim ama. Ya da buraya değil de şuraya vereyim. Buradaki mavi ile kırmızıyı da aldırmak lazım. Bunlar zaten gidiyor maviler. Şurada şeyimiz var.
Mesela bak bunlara şu an ihtiyaç yokmuş gibi durdu ama az önce. Var yani, nasıl olmasın? Bir dakika. Şurası zor. Buraya buradan geliyorlar. Böyle geliyorlar. Şurayı bağlayabiliriz. Şuradan gelirler. Böylece gelirler. Böyle. Bugün The Long Drive yok. Cuma günü. The Long Drive. Bugün şey var. Ee, oyunun adını unuttum ya. Şu Alsat oyunu var ya, onu oynayacağım. Gözüm kaşındı. E bura gidiyor. Hmm. Bura gitti. Bura patladı. Aa, bura gitmiş lan. Aa, seksen altı gün. seksen beşi geçmişiz. Tamam, bu benim rekorumdur. Tamam. Kaç? yirmi sekiz dakika. Oğlum ben kırk dakika oynadım. kırk dakikada yapamadım ben seksen gün. Nasıl oldu bu? Allah Allah. Allah Allah. Nasıl oluyor acaba? Bir dakika, tamam. Ama seksen beş gün geçeceğim dedim, geçtim. Bu iyi bir şey.